Zabıt Katipliği sınav süreci nasıl işliyor? Öncelikle başvuru yapıp gerekli duyuruların yapılmasını bekliyorsunuz. Daha sonra uygulamaya katılacak olan kişilerin listesi açıklanıyor. Uygulama sınavına bir iki hafta kala uygulamada çıkacak olan metinler paylaşılıyor. Sınavda duyuruda yayınlamış oldukları metinlerden herhangi bir tanesi direkt sistem üzerinden sizin karşınıza çıkıyor ve onu yazıyorsunuz. Sınav bittikten sonra doksan kelime üzerinde yazan kişiler sözlü mülakata girmeye hak kazanır. Lakin sıralama yapıldığı zaman yukarıdan aşağı sıralama yapıldığı için en yüksek yazandan en düşük yazana kadar sıralama yapılır ve kaç kişi alınacaksa o şekilde sıralama yapılarak en az kelime o şekilde belirlenir. Genelde yüz kelime ile yüz yirmi kelime arasında yazmak sözlü mülakata, mülakata girmek için garantidir. Genelde uygulama sınavından bir hafta sonrasında sözlü mülakat yapılır. Bizim dönemimizde bu şekilde olmuştur. Sözlü mülakat bittikten, kazananlar belli olduktan sonra yoğun bir güvenlik soruşturma süreci başlar. Bu süreç tahmini dört beş aydır. Sonuçlar açıklandıktan sonra gerekli belgelerinizi teslim eder, sizi aramaları için beklersiniz. Adalet Bakanlığı'nda sınav süreci hızlı, güvenlik soruşturma süreci ise biraz uzundur. Şimdiden herkese başarılar.